Emre. Bugün sizlerle yine bir Minecraft videosunda hep birlikteyiz. Bu sefer korku modu oynuyoruz. Ve tekim arkadaşlar. Aslında şu an ödüm gerçekten Twitter falan diye. Neyse. Herhangi şunu alabiliyor muyuz? Evet, Creeper kafası. Giyelim bari. Bu böyle her şeyi toplayacağım arkadaşlar. altmış dört tane var. Alayım mı? Alayım, tamam. Şöyle alalım. Ee, e, iddia, çok iddialar var. İşte bir bakalım şöyle. Gezelim arkadaşlar. Korktuğum açıkça doğru. Musluk mu yapmış? Ne yapmış? Neyse. Ee, yalnız şurada bir detay fark ettim. Tuzak gibi bir şey var. Neyse. Dokunmak istemiyorum. Karanlığa gitmek de istemiyorum. Şunu şöyle bir koyalım. Ee, Creeper koruma vermiyor galiba. Ses de yapmak istemiyorum. Ee, şuradan gidelim. Lan yok ya. Sakat bir yer. Korktum. O ses de neydi? Lan! Ah! Kaç! Kaç! Allah'ını seversen kaç! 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 Lan kaç! Kaç! Kaç lan kaç! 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 Lan ona doğru gidiyorum. Kaç! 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 Kaç Emre! Kaç Emre! Kaç Emre! Kaç Emre kaç! Ah! O neydi? Allah'ım Allah. O neydi? Hayalet. Bebek mi kandırıyorsunuz? Kaç! Emre kaç Emre. Sakin ol, sakin ol. Kaç, kaç Emre, kaç Emre, kaç Emre, kaç Emre, kaç Emre, kaç. O neydi? Uç lan. Uçuyordu.
Kaç! Kaç! Kaç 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 Emre kaç Emre kaç Emre kaç Emre kaç! Kaç! Lan kaç! Kaç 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 kaç. Ama bu eğiliyor. Burada mı burada mı? Eğilmiyor şu an. Şu an elim titriyor. Yalnız senin o baban kim? Bu ne oldu be? Oyundan nasıl çıkar ya? Kullanıcı mı? Bekle. Lag girdi dur. Oğlum oyundan çıkıp geldi ya. Nasıl bir psikopattır bu ya? Nasıl bir psikopattır bu ya? Anlamadım. Ee... Oğlum şakasın. Var ya şu an nerede doğdun böyle? Ne? Oyun kafası seni trolledi. Şu an var ya ölesim geldi. Şöyle bir bağıralım Yusuf'a. Belki de Yusuf. Oğlum Yusuf. Var ya şu an ellerim titriyor. <laughs> Ne lan yazmış. Ya Yusuf ya. Var ya ne biçim bir insansın. Nasıl bir troll trolledi lan var ya dilim dolanıyor. Nasıl trollersin sen beni lan? Neredesin lan sen? Şunu vuruyor. Alacaksın bunu. Alacaksın. Al. Adam öldürüyor. Diamond kılıç almış kreatifde. Var ya. Bir de diyordu ki oradan kreatif al da bir şeyler alacağım diyordu. Var ya şu an şoktayım ya. Troll fe Abi troll face troll face yazmış ya. Aha arıyor. Dur. Yusuf. Oğlum. Taklaya geleceksin. Öleceksin oğlum sen.
Lan trolledim lan seni.
Oğlum nasıl trollersin? Videodayım ya. Var ya.
Troll face.
Oğlum nasıl trollersin ya? Sesin gelmiyor yalnız.
Trolledim işte. Nasıl gelmiyor?
Heh, geldi. Abi nasıl bir trollemiyor ya? Ama var ya, bunun intikamını alacağım. Çok acı alacağım hem de.
Gelsene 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 gelsene.
Ya Diamond kılıç almış ya. Üf. Diamond kılıcın olmasaydı sanki ne yapabilecektin? Var ya, ay yalnız ben en üst kattayım. Var ya, ciddi mi? Çok korktum bak, ciddiyim. Bunun içinde bak ben senden çıkaracağım. Hatta kaç abone? on dört kişi üzerinde bak. Söz bunun intikamını çok pis acı alacağım. Bak görürsün. yedi dakikalık bir video oldu. Ben bunu bayağı uzatacaktım. Ben bunu bayağı uzatacaktım. Yusuf yanıma gel abi.
Geliyorum bekle.
Geliyor mu? Ya vurma vurma vurma.
Troll face. He.
Ya vurma.
Tamamdır kardeş.
Abi gelsene şuraya bir girelim ya. Daha zaten korkulacak ne var? Var da.
Ben.
Ya senden korkan senin gibi olsun ya. Gel abi.
Geliyorum bekle.
Behle. Geliyorum behle. Geliyorum geliyorum geliyorum. Sen bizim eve gelsene.